WebLejyon'dan herkese merhabalar. Son yaşanan otomobil zamları ve dövizin yükselişinin ardından sıfır otomobil fiyatları ciddi oranda yükseldi. 2022 yılı itibariyle ne yazık ki 200.000 TL altında sıfır otomobil kalmadı. Yine de ben sıfır otomobil istiyorum diyorsanız bu videomuzda sizler için en uygun fiyata sahip olanları derledik. Son senelerde en çok satan otomobil unvanına sahip olan Fiat Egea listemizin başında yer alıyor. En baz donanım ve 1.4 motoru ile alıcıyla buluşan Egea 223 bin lira gibi bir fiyattan başlıyor. 95 beygir güce sahip olan bu otomobil şehir içi ortalama 5-6 litre yakıyor. Fiat uzun yıllardır erişebilirlik ve yedek parça açısından avantajlı oluşunu sürdürmeye devam ediyor. Fiyat performans açısından öne çıkan bir diğer otomobil ise Renault Clio Hatchback. B sınıfının iddialı araçlarından bir tanesi olan Clio, filolar tarafından da oldukça tercih ediliyor. Özellikle cep telefonu üzerinden dakikalık veya saatlik araç kiralama olanağı sunan firmaların gözbebeği niteliğinde diyebiliriz. En baz donanım olan Joy paket 65 beygir kombinasyonu ile 248 bin liradan satışa sunuluyor. Listemize Hyundai i10 ile devam edelim. Olabilecek en küçük araçlardan bir tanesi olan i10 özellikle şehir içi kullanım için birebir. Düşük hacimli motoru sayesinde yakıt tüketimi konusunda da oldukça cimri davranarak alıcılarını memnun ediyor. 65 beygir olan baz donanım versiyonu video itibariyle 244 bin liradan satışa sunuluyor. 250 bin lira altında güç bela kalabilen bu otomobiller ne yazık ki önümüzdeki günlerde gelecek olan ÖTV indiriminden faydalanamayacaklar. 1.6 motor üstüne sahip araçlar için geçerli olan indirim kim bilir sıfır ucuz otomobil radarlarımıza girebilir. Sizlerin otomobil fiyatları hakkında görüşleri nelerdir? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tarz haberlere daha hızlı ulaşmak için bizleri Instagram ve Twitter hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.